Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bu videoda Citroen C üç Aircross bir nokta iki hibrit yüz kırk beş beygirlik Plus olan modelini sizlerle birlikte inceliyoruz. Plus ve Max olarak iki farklı paketi bulunmakta. Max'te donanımsal olarak ufak tefek farklılıklar bulunmakta. yedi kişilik olan bir model. Aracın herhangi bir şekilde motor donanımında bir farklılık yok. Önünde sis farı ekleniyor. Geri dönüş ve sensör farklılıkları bulunmakta. Birazdan size detaylıca anlatıyor olacağım. Yaklaşık iki aydır aracı deneyimliyoruz. iki bin kilometre kadar bir uzun yol deneyimimiz de oldu. Aracımızın öncelikle renginden bahsetmek istiyorum. Amazon yeşili. Üst kısmı beyaz ve aracın ana gövdesi ise yeşil renkte. O zaman öncelikle bagajını sizlere göstermek istiyorum. Daha sonrasında arka koltuk kısmını ve sürüş deneyimini de sizlerle birlikte aktarıyor olacağım. Evet, şimdi geldik aracımızın arka kısmına. Sizlere göstereyim. Öncelikle arka kısmında Citroen Aircross yazmakta ve sağ kısmında ise C üç yazısını görebilmektesiniz. Bu arada Citroen artık logoyu değiştirdi. Markanın ilk logosunu tekrardan kullanıma sunmuşlar. Artık yeni araçlarda göreceğiniz logo kullanımı bu şekilde olacak. O zaman bagajımızı açmak istiyorum. Arka kısmında iki tane ışık bulunmakta. Şöyle de göstereyim. Aracın arka kısmında pandizot bulunmakta. Bunu hareketli bir şekilde kullanabiliyoruz. Bagajımız bu şekilde dört yüz altmış litre depolama hacmi bulunuyor. Sadece bu kısım değil, aynı zamanda ikinci bir katta bulunmakta. Ekipmanlarım burada. Burayı kapatabiliriz. Bu kısım bu şekildeydi. Şimdi de arka kısma geçelim. Bu arada kapı sesini de dinletmek istiyorum sizlere. Kapının ağır olduğunu söyleyebilirim sizlere. Burada feel good, iyi hisset diye bir yazı bulunmakta. Camımızı buradan açıp kapatabiliyoruz. Burada küçük bir göz var ama şöyle söyleyeyim, küçük bir pet şeyi bile sığdıramıyorsunuz. Bence negatif şeylerden bir tanesi budur. Evet, ben doksan iki kiloyum ve bir seksen boya sahibim. Baş seviyesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda sürücü koltuğu tabii ki biraz öne yakın, bir karış kadar da fark bulunuyor. Biraz yaklaşalım isterseniz. Böyle bir fark bulunuyor. Yani ayağınızı uzatıp arka kısımda kolayca seyahat edebiliyorsunuz. Şöyle baş seviyesini de bir gösterelim. İyi bir değere sahip olduğunu söyleyebilirim. Arkada rahatça seyahat edebiliyorsunuz. Stellantis gruplarında en sevdiğim özellik ise araçlarda bu şekilde telefonu koyup seyahat edebiliyorsunuz. Ekstra bir göz bulunmakta. Aynı zamanda normal büyük gözümüz de burada yerini almış. Arka kısımda iki tane Type-C kısım bulunmakta. Yolcuları Type-C'den telefonunu şarj edebildiği yer bulunmakta. Aynı zamanda da on iki voltluk burada bir çakmaklık girişi de yerini ayırmışlar. Buradan da kullanabilmektesiniz. Şöyle yan kısmı da göstermek istiyorum. Koltuk detayları çok iyi. Rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Ön kısmı da şöyle tekrardan göstereyim. Şimdi ise ön kısma geçiyoruz. Geldik ön kısma. Yani bu boy ve kiloya göre çok rahat bir şekilde aracı sürebiliyorsunuz. Ben herhangi bir şekilde boyun ya da bel ağrısı hissetmedim. Direksiyonundan öncelikle bahsetmek isterim. Direksiyonu gerçekten güzel. İki bölgeli bir direksiyon. Arada böyle bir piyano black şekli kullanılmış. Burada airbag'imiz bulunuyor. Cruise kontrolü buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Dilerseniz mod geçişi yapabilirsiniz. Telefon aramalarını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. S R C tuşu burada bulunuyor. Sesi multimedyadan arttırıp azaltabiliyorsunuz ve mikrofon ayarını da buradan yapabilmekteyiz. Cruise kontrolde hızı buradan arttırabiliyoruz. Buradan azaltabiliyoruz. Bu hız takibine göre ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada iki tane tuşumuz bulunmakta. Bir tanesi tabela tanıma sisteminin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Diğeri ise şeritten sizi çıkarmayan şerit takip asistanı. Bunu dilerseniz buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Hava menfezlerine gelecek olursak gerçekten güzel bir hava iklimlendirme sistemi kullanılmış. Citroen burada gerçekten elini bol tutmuş. dört tane havalandırma sistemi bulunuyor. Dörtlü flaşörümüz orta kısımda güzel bir yere konumlandırılmış. Aracımızı kilitleyip açabileceğimiz burada butonumuz bulunuyor. Orta kısmımızda klima ayarlarını artırıp azaltabiliyoruz. İsterseniz fan moduna da geçebiliyoruz. Zaten birazdan aracımızı çalıştırdığımda gösteriyor olacağım. Max modelinde bu kısımda kablosuz şarj bulunmakta fakat maalesef bizim model Plus olduğu için bu özellik burada bulunmamakta. İki tane bardak koyma yerimiz bulunuyor. Geniş bir göz olduğunu söyleyebilirim. Piyano Black etrafında ileri geri ve park ayarını buradan vitesten değiştirebiliyoruz. Elektronik el freni bulunmakta aracımızda. Yine burada da ufak bir göz bulunuyor ve Type-C girişimiz de burada bulunmakta. Diğer Type-C girişimiz ise koltuğa yakın kısımda bir Type-C girişi de bulunmakta. Kolçağımız ise ileri geri ayarını yapabiliyoruz. Yani sabit bir kolçak değil. Aynı zamanda burada ekstradan yine bir gözümüz daha bulunmakta. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet derin bir kolçak depolama alanı da burada mevcut. Kısımda ise S O S kısmı bulunmakta ve buradan da ışıklarımızı açabiliyoruz. Şu anda tabii kontağı çalıştırmadığım için açamıyoruz. Arka kısımda ise şurada tavan aydınlatmamız mevcut. Fakat aracı çalıştırmadığımız zaman bunları açamıyoruz. Aynı zamanda da bir eksiğimiz daha, burada makyaj ışığı bulunmamakta. Normal bir ayna olarak kullanabiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde makyaj aynası maalesef sağ tarafta da bulunmuyor. Bence eksikliklerden bir tanesi de bu. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi dilerseniz bir de sürüş kısmına geçelim ve orada teknik detaylara ve diğer özelliklerine birlikte göz atalım. Evet, şimdi kontağıma anahtarı takıyorum. Bu arada araçta maalesef kontaktan çalıştırılıyor ve bagajda açabileceğimiz bir tuş bulunmuyor. Kontağımızı çalıştırıyorum ve ekranımdan birçok ayarı görebilmektesiniz. Frene basıyorum ve aracı çalıştırıyorum. Kemerimi de takayım.
Bu arada el frenini buradan indirirken fren pedalından da hissedebiliyorsunuz bunu. Şu anda elektrikli modda. Bunu da nereden anlıyoruz? Sıfır yazan yerin sağ tarafında D'yi turkuaz renkte, yani elektrik renginde göstermekte. Bunu da ilerleyen kısımda birazdan görüyor olacağız. Normal modda. Bakın şu anda sessiz modda ilerliyor araç. Şu anda ise normal moda geçti. Yani hibrit motorda değil, normal araç moduna geçti. Hibritle arada elektrikli modla değişiklik göstermekte. Evet, şu anda bulunduğum yerde sürüş testine başladım. Elektrikli olarak gittiğini görebilmekteyiz. Mavi, yani elektrikli modda ilerliyor. Biraz daha hızlı basarsam normal motora geçiş yapmakta. Şu anda normalde, hibritte değil yani. Elektrikli olarak kullanıma tekrardan geçiş yaptı. Bunu da sesten zaten anlayabilmekteyiz. Normal motorda, birazdan da elektrikliye geçecek. Şöyle kendisi fren yapmasını bekliyorum. Aracımız kendisi elektrikli moda geçiş yaptı. Sol kısımda benzin deposunun ne kadar dolu olduğunu görebilmekteyiz. Sağ tarafta ise ne kadar kilometre yaptığımızı ve dışarının sıcaklığını görebiliyoruz. Orta kısımda da tabela tanıma sistemi var. Şu anda ben bunu kapattım. Dilerseniz az önce de gösterdiğim gibi sol kısımdan bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda kapalı olarak kullanıyorum. Biraz da navigasyon kısmından sizlere bahsetmek isterim. Burası ana menüsü. Ana menüde radyo ayarı yapabiliyoruz ve şu anda bağlı olan telefonu görüyoruz. Android Auto'da bağlı olduğunu, CarPlay'in kapalı olduğunu görüyoruz. Eğer iPhone kullanıyorsanız CarPlay'e geçebilirsiniz. Android kullanıyorsanız da telefonunuzu Android Auto üzerinden kullanabiliyorsunuz. Buradan ise radyo ayarını yapabiliyorsunuz. Soldan navigasyon kısmına gelebiliyorsunuz. Bu arada direksiyonu çok yumuşak, kolayca dönebiliyorsunuz. Hafif bir direksiyon olduğunu söyleyebilirim. Ayarlar kısmına geliyorum. En aşağıda ise ayarlar kısmı bulunuyor. Buradan ekran ayarını, cihazları ve ses ayarını da yapabiliyorsunuz. Genel kısmından da dil ayarı, fabrika ayarları ve yazılım güncellemesine de bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda zaten bir bilgisayar. Bütün ayarlarını görebiliyorsunuz. Software ve hardware sistemlerini görebilmektesiniz. Dilerseniz kapatabiliyorsunuz. O zaman siyah ekran oluyor. Sadece tarih ve saat olarak gözüküyor. Böyle kasisten yavaşça geçelim. Ekranı kapat dersem kapatır. Gücü kapat dersem de oradan çıkış yapıyor. Tabii öyle kullanırsanız da maalesef geri geri döndüğünüzde kamera kısmını göremiyorsunuz. Şimdi bir şurada zaten geri geri dönmeyi de bakarız ve geri vitesi aldığımda ise çok yüksek çözünürlükte olmasa da bir kamerası bulunuyor ve aracın önünde ve arkasında bulunan sensörler sayesinde ise yaklaştığımız zaman bizi uyarıyor. Yavaşça geri geri geliyorum. Tekrar D'yi aldım ve ilerliyorum. Evet, şu anda ufak bir test yapıyoruz. Aracımız şu anda sıfırda.
Tabii mesafe kısa olduğu için fren testini de yapmış olduk. Gerçekten iyi şekilde duruyor aracımız. sıfır yüz yapamıyorum çünkü kontrollü alan olmadığı için sıfır yüzü yapmaya uygun bir yer değil maalesef. Trafiğe kapalı alanda tabii ki testlerimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, testlerimize devam edelim. Plus ve Max modellerinde on yedi inçlik jantla birlikte geliyor. Fakat elmas kesim jant oluyor. Bizim şu anda sürmüş olduğumuz araçtaki jant ise alüminyum jant. Max modelinde elmas kesim jantlara sahip. Araçta sis farı ya da sunroof bulunmamakta. Bunu isterseniz Max modeline yükseltmek isteseniz de sunroof maalesef bulunmamakta. Olsaydı daha iyi olabilirdi tabii ki ama mevcutta yok. İlerleyen dönemlerde farklı modeller getirirse marka belki sunrooflu olan modelleri de görebiliriz. Arka camlarda cam karartma bulunmakta. Sürücü ve yan koltukta ise fabrika çıkışlı bir film bulunmamakta. Bu araçta eklenmiş bir şekilde geliyor ama tabii bunu farklı paketlerde isteyerek de alabilmektesiniz. Aracımızda kablosuz bir şekilde Android Auto ve Apple CarPlay bulunmakta. Kablosuz bir şekilde kullanabilmek iki bin yirmi beş yılında bence güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Birçok araç markasında ve modellerinde kablolu bir şekilde oluyor. Aracımızda dört adet Type-C girişi bulunmakta. Bu Type-C girişlerinden telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Aynı şekilde kablolu bir şekilde de Android Auto ve CarPlay'i de kullanabiliyorsunuz. Bu arada biraz rüzgarlı bir ortamda çekim yapıyorum. Umarım sesim sizlere iyi bir şekilde geliyordur. İlk defa kanalımda bir araç incelemesi yapıyorum ve bundan dolayı da çok heyecanlıyım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videomuza devam edelim. Motor tipi şöyle: Citroen C üç Aircross'ta E C üç modeli ve C üç Aircross olmak üzere iki farklı donanımda alabiliyorsunuz. Yani hibrit ya da elektrikli olan modeli alabilirsiniz. Şu anda benim sizlere anlatmış olduğum model hibrit olan model. Elektrikli olan araçta ise yedi koltuklu konfigüre ederek kullanabiliyorsunuz. Fakat maalesef yedi kişilik olduğu için ekstra bir bagaj içinde araç almanız gerekebilir. Çünkü gerçekten bagajı küçülüyor yedi kişilik seyahat ettiğiniz zaman da ya da port bagajla birlikte kullanımını da yapabilirsiniz. Tabii bunları ekstra almanız gerekiyor. Hibrit olan bu aracımızda bir nokta iki litre PureTech kırk sekiz voltluk bir hibrit motoruyla birlikte geliyor. Hibrit motoru arkada seyahat eden yolcuların altında bulunan bir motor daha bulunuyor. Aracımızın ön kısmında ise bir nokta iki litrelik PureTech motor bulunmakta. Şanzımanımız E D C D T. Aracımızın sıfır yüzü fabrika çıkış verisi sekiz nokta sekiz saniye. Bunu tabii ki B S U V olan bir araçta sekiz nokta sekiz saniye olması gayet iyi diyebiliriz. Aracın koltukları gerçekten çok konforlu. Daha öncesinde deri koltuklu bir araç kullanıyordum. Şimdi ise kumaş ve burada Citroen mühendisleri özel bir çalışma yapmışlar. Koltuk kalitesinin seviyesini beğendiğimi söyleyebilirim sizlere. Saklama alanı ve bardak kullanım alanları kullanışlı. İki tane bardak koyabileceğimiz yeri bulunmakta. Sürücü kol dayama kısmında yeterli seviyelerde depolama alanı. Torpido gözünün çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim sizlere. on nokta yirmi beş inç multimedya ekranımız bulunmakta. Burada dediğim gibi navigasyon ve CarPlay ya da radyoda müzik dinlerken kullanım kolaylığı sizlere sağlamakta. Aracımızda head-up display bulunmamakta. Sürücü kısmında ise küçük bir ekran bulunuyor. Bu ekranla multimedya ekranı birbirinden bağımsız olarak çalışıyor. Ben bunun beraber çalışmasını isterdim açıkçası. Her iki ekranın da dilini farklı dillerde seçebiliyorsunuz. Bu ayarları farklı farklı yapmaktansa tek bir taraftan yapmak bence daha iyi olabilirdi. Çünkü tekrar seçmeniz gerekiyor iki tarafta da. Benim için gördüğüm eksikliklerden bir tanesi bu. Zaten eksiklikler ya da artı kısmında da sizlere aracın artılarını ve eksilerini birazdan bahsediyor olacağım. Aracımızın uzunluğu dört metre üç yüz doksan beş santim, yani uzun bir araç olduğundan bahsetmek istiyorum. Aracımızın ağırlığı ise bin üç yüz seksen dokuz kilo. Yol tutuş açısından iyi bir ağırlık derecesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Max ile Plus arasında çok büyük farklılıklar görmediğimiz için Plus olan modelini tercih ettik. iki ay öncesinde iki yüz bin lira kadar bir fark bulunmaktaydı. Biz gerek duymadık açıkçası. Ekstra donanımları eğer taktırırsak Max seviyesinde olmasa da bu aracı ileride Max seviyesine çıkartabiliriz. Eğer siz de böyle bir video isterseniz sizin için tekrardan ikinci bir video hazırlamak isterim. Bu arada aracımıza seramik kaplaması da mevcut. Tabii ki bunları bayiden bu şekilde değil, ekstra olarak almanız gerekiyor. Şimdi iki bin kilometrelik uzun yoldaki deneyimlerimden de sizlere bahsetmek isterim. İstanbul'dan Çeşme'ye, daha sonrasında Çeşme'den de İzmir'e bir yolculuğumuz oldu ve İzmir'den de İstanbul'a bir dönüşümüz olmuştu. Toplamda iki bin kilometre kadar bir yolculuğumuz oldu. Şimdi şöyle, öncelikle otobanda saatte yüz kırk kilometre hızlara çıktığınızda ya da yüz kilometrenin üstüne çıktığınızda da bunu yaşadım. Maalesef camları açmasanız bile dışarıdan rüzgar sesi, yol sesi ve lastik ezilme sesleri gelebiliyor ve bu da tabii ki negatif diyebileceğimiz ses yalıtım anlamında Citroen mühendislerinin daha iyi çalışması gerekebilir ama bu fiyat skalasında da bu tarzda şeyleri beklememiz gerekiyor. Maalesef biraz fiyatından dolayı doğal karşılayabileceğimiz bir neden olabilir. Tam yükte araç klima çalışırken, derecesi de beşinci kademede çalışırken yokuşta çok kolay bir şekilde çıktığını söyleyebilirim. Herhangi bir boğulma yapmıyor, tekleme yapmıyor araç. Zaten otomatik olduğu için de bu aracı sevdiğimi söyleyebilirim. Artık günümüzde İstanbul trafiğinde otomatik vitesli araçlar daha çok tercih edilmekte. Hibrit motoru ile birlikte yüz otuz altı beygirden yüz kırk beş beygire yükselmekte. Yakıt tüketimi ise fabrika verilerine göre beş nokta üç ama bunu tabi artı üç artı beş gibi de İstanbul trafiğinde eklememiz gerekiyor. beş nokta üçü düşürmek gerçekten çok zor. Aracımızın boş ağırlığı bin üç yüz seksen dokuz kilo. Bagaj hacmi ise dört yüz altmış litre. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda Citroen C üç Aircross bir nokta iki PureTech Aracı sizinle birlikte inceledim. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da daha farklı araçları da sizlerle birlikte inceliyor olacağım. Yorumlarda da görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.